Koş.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Hide and Seek oynuyoruz. Yani saklambaç işte. Ee, aha. İlk ya böyle şanslı olmaz. İlk ebe ben oldum. Neyse tamam. İlk ebe de ben olamam. Neyse tamam. Bu biraz şey çıktı ama. Oh, iki kişi oynuyor. Böyle de bir şey olmaz ya. İki kişi oynuyor arkadaşlar. Neyse çok çok çıktık. Nerede olduğumuz bile bilmiyorum şu anda. Neredeyiz? Tüp var. Allah Allah.
Gel miyavlıyor.
Şurada bir adam uçtu ama.
Gel.
Hadi ya. Heh, tam oluyor. Roblox'ta biraz şey ama neyse.
Gir.
Tamam. Ben şöyle yapayım.
Yaptın kızım.
Tamam. Zınk. Zınk. Aa, burası mıydı? Tamam. Ben burasını ben her yeri oynamış oynadım. Biraz şöyle toplayayım. Burada tamam. Hop şu. Dur. Heh. Tamam, son beş tane daha toplarsam iyi oluyor. Neyse. Şimdi konumuz bu değil. Zaten iki kişi var oyunda. Bu çok şans. Değişik bir durum. Yani oyunda iki kişi olmasa. Neyse. Buradan nereye kadar uçuyoruz? Oo. Tamam, güzel. Dur. Allah Allah, hiç kimseyi bulamadım. İyi saklanmışlar demek. Şurada çok para var. Şurada biraz para var. Hop tamam. Bak şuradan ben şüpheleniyorum. Şuraya bir gideceğim. Buraya bir gideceğim ben. Hiç kimse yok burada anam. Allah. Ya dur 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 dur. Tamam, şüphelenmem geçti. Tamam, şüphelenmiyorum. Nereye kadar sıçratıyor bu? Aa, çok tamam. Şunun tepesine nasıl çıkıyoruz? Ya iyi ki de ben çıkmak istemezdim ama yani oyunda iki kişi de Allah Allah. Çok güzel saklamışlar. Hiç bulamıyorum. Birisi para topladı. Seslerde. Tamam. Buradan herkesi görebiliyorum. Tamam, son bir tane daha. Bunu bir yirmi yaparsam iyi olacak. Hiç kimseyi bulamıyorum. O, o kadar iyi saklamışlar ki.
Kapattın mı? Aç aç.
Ee, Allah düşüyordum. Düşüyordum. Tamam. Bulut mu oldu? Hı. Aa! Neyse.
Yeliz ne yaptın sen anneciğim?
Hiç kimseyi bulamadım. Neyse. Evet. Yine gidelim. Allah Allah. Neyse tamam. Şöyle şunları toplayalım. Aşağı hop. Birkaç tane daha toplarsam bir altı kredi. Bir yedi daha. Evet, yedi lazım. yedi daha topladık mı çok güzel bir şey olacak. Hiç kimseyi bulamıyorum. Bir de bana şey yapıyorlar. El sallıyorlar. Bye diyorlar ya. Abi birini gördüm. Birini gördüm. Aha. Gel buraya. Şuradan hop. Ben niye böyle bir şey yaptım? Gel buraya, gördüm seni. Heh. Pes mi edeceksin? Yakaladım seni. Boşuna şey yapma. Ah, tamam. beş kredi verme. Heh. Son bir kişi kaldı. Hmm. Hayır, hayır. Süre bitiyor. Olamaz. O kalan kişi nerede acaba? Çok merak ettim. Neyse. Herkes aşağı atlar. Buydu şey burada. Sonra üç saniye kadar Kanada su var. Kim ya? Neyse. Tamam. Arka bahçe. Oo, ben inşallah burada şey seçerim. Oo, birkaç kişi var. Bu olma şansı. Tamam. Ay, iki kişiyiz yine. Oo, bir ya ben çıkmayayım ya artık ya. Neyse. Şey sıra can sür bak bak bir de ba bay yapıyor. Bay yapıyor bir de. Bak dibime girdi, bay yaptı gitti. Hey Allah'ım ya. Neyse.
Önemli değil. Ben şurada çok sıkılıyorum. Zıplayamıyoruz da burada. Ben buradan gözetliyorum da. Tamam. İlk şu dükkandan e, Yakup'u almak istiyorum ben. Ya da şunu. Hızlı koşanlardan biri. Yok, Yakup'u alırım. Yakup. Evet. Kamera yerleştir. Şuraya kamera yerleştir. Tamam. İki C R, iki tane daha para toplarsam. Tamam. Şuraya. Şuradan. Dınk. Adamı şaşırtayım bari. Şuradaki şeyleri alayım. Paraları. Şeyimi değiştirip ee, yüzümü değiştirip adamı şaşırtayım bari. Sanki oyunda bir kişi daha varmış gibi. Şuradan tamam. Tamam şuradan. Yakup'u satın al. Satın al. Yo, niye değişmedi? Bir saniye dur değiştireyim. Aa, değişmedi. Neyse tamam. Adam nerede acaba adam? Kaç kişi oyuna katıldı? Tamam süper. Yani uuu, tam oyuna katılanlar var. Birçok kişi oyuna katıldı. Tamam, bir dahakine en azından benim ebe olma şansım biraz daha düşük. Çok şey bir, bir iki kişi karşımda olunca çok sıkıcı oluyor. En azından birkaç kişiyi buluyorsun. Allah. Ah ah gördüm gördüm. Ne yapıyor? Ay gözümden kaçtı. Zınk. Gitti. Hop o bitti. Herkes şey yaptı. Zaten herkesi bulmuş gibi kazandım bir de ya. Bir kişiydi zaten. Neyse tamam.
Mutfak. Bakalım kaç kişi var. Tamam. Şu anda troll yüzü takmış. Şurada bir adam var, troll yüzü takmış. Bu olması şansın altı, tamam. Değilim. Yani yüzde altı virgül yirmi beş. Tam değilim zaten. Evet. Kim? Sen, sen mi? Lütfen göz kırpmadan önce bekle. Göz kırpıyor mu karakter? Yok. Herhalde biz göz kırpmadan. Oo, yanlış yere atladık. Neyse. Ama baga takıldım. Neyse. Baga takıldım sandım. <laughs> Lütfen tekrar göz kırpmadan önce bekleyiniz. Şurada ne oluyor? Şuraya atlayabilirsem. Ah, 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 ah. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Tamam.
Ne istiyorsun sen be? Ne istiyorsun sen?
Çüç. Hayır, düştüm, düştüm. Olamaz, olamaz. Düştüm, olamaz. Hadi, hadi, hadi. Heh, tamam. Ya baga takılıyorum. Hadi bir daha. Hadi bu sefer yapacağım. Yine yapamadım. Dıt dıt. <laughs> Ya kafayı yiyeceğim. Bak bu sefer yapacağım. Kendime güveniyorum. Şöyle biraz ekranı büyütelim. Hadi. Ya. Bu kadar zor olmamalı. Neyse burada kalalım. Burası da iyidir. İzle. Tamam, şu anda bu adamı istiyoruz. Yani ebe olan kişiyi. Çok iyi oldu.